İsim 11 Mart civarında yurt içine 500 bin civarında bir maske üretimi söz konusuydu. Daha sonra bu 2,5 milyona, 10 gün önce 8 milyona, şu anda da 10-12 milyon civarına gelmiş durumda üretim. Biliyorsunuz bu arada bir sürü tekstil firması, Milli Eğitim'in meslek liseleri, işte İçişleri Bakanlığı'nın cezaevleri ve jandarma gibi, yani birçok alanda birçok insan, birçok iş adamı bu maske üretimine özen göstermiş durumda. Şu anda Türkiye'de 55 milyona yakın maske dağıtımı gerçekleşti Türkiye'de. Bunun eczanelere dağıtımını söylüyorum. Bunun 40 milyonunu da eczaneler vatandaşa dağıttı. Yani 40 milyon dersek, her kişiye 5 maske dersek 8 milyon kişi falan maske almış vaziyette. Yani bu bir 10 günlük süreç içerisinde maske ile ilgili sürecimiz biraz daha rahatlamış bir biçime gelir diye düşünüyorum. Devletin yaptığı uygulamaya göre 10 günde bir 5 tane maske alabilme hakkına sahip. SMS kodu gelerek eczaneye gitmesi gerekiyor vatandaşın ya da TC kimlik numarasıyla birlikte gitmesi gerekiyor. Bunu E-Devlet üzerinden de alabilir, PTT kanalıyla da alabilir ya da SMS'ini bekleyerek ya da TC numarasıyla eczaneye giderek SMS gelmemişse bunu öğrenebilir. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu da kayıtlı vatandaşlarımız, alması gereken vatandaşlarımız, onlar reçetem sistemine TC kimlik numarasını girerek bir kare kod uygulaması yapıyorlar ve o kare kodu da SMS'le vatandaşa gönderiyorlar. Ama diyelim ki SMS gelmedi, vatandaş gidiyor eczaneye, kendi TC kimlik numarasıyla reçetem sistemine girildiğinde bir karşılığı varsa o zaman eczaneden maskesini alabiliyor. Ama bir karşılığı yoksa eczacının yapabileceği bir şey yok. Onun maske alma şansı olmuyor.
Hep birlikte bunu da yeneceğiz.
Ensonhaber.com.